Seçimler yaklaşıyor, yarışta hız kazandı. Partiler bir bir seçim vaatlerini açıklarken bu defa da vaat kavgası çıktı. İktidara gelmesi durumunda asgari ücreti 5000 liraya yükselteceğini söyleyen Bağımsız Türkiye Partisi lideri Haydar Baş'tan ilginç bir çıkış geldi. Baş, CHP'nin vaatlerini çaldığını söyledi.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı var Sayın Haydar Baş konuşmasından bir bölüm alınmış ve o hükümet programı olarak oraya konmuş.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu 2013 yılındaki konuşmasında AK Parti ekonomi programını Haydar Baş'tan çaldı dedi ama Haydar Baş CHP liderine asıl sen çaldın dedi.
Sen kimden oy alacaksın? Şimdi kalkmış yüzde otuz alacağım, havanı alacaksın.
Seçimler yaklaştı, meydanlar ısındı. En çok konuşulansa seçim vaatleri oldu. İşte o vaatlerden biri Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Baş'a aitti.
Kur'an getirin el basayım. Vatandaşlarıma 5000 Türk lirası asgari ücret vereceğim. Vallahi de vereceğim, billahi de vereceğim.
İşte seçmeni böyle ikna etmeye çalıştı. Haydar Baş kesenin ağzını açtı.
Vallahi de vereceğim, billahi de vereceğim.
Birisi çıkıyor bakıyorsunuz 1500 diyor. Birisi çıkıyor bakıyorsunuz 1600 diyor. Birisi çıkıyor diyor ki 5000. Eğer bu vaatlere oy verilecekse herhalde 5000'e oy vermek lazım.
Ancak başı CHP'nin seçim vaatleri fazlasıyla kızdırmıştı. Haydar Baş Kılıçdaroğlu benim vaatlerimi çaldı dedi.
Asgari ücret üzerinden vergiyi kaldıracağız. CHP iktidarında asgari ücret net 1500 lira olacak. Sana mazotu bir buçuk liradan vereceğim sözüm söz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde büyüme iç çatışmayla olur. Yani belli düşüncelerin zirve adamları olur. Bunlar kavga yaparlar.
İlginç olansa CHP liderinin iki yıl önceki sözleriydi. Kılıçdaroğlu meclis kürsüsünde AK Parti'nin Haydar Baş'ın ekonomi programını çaldığını iddia etmişti.
Sözde bu CD'de hükümet programından da alıntı yapılmış. Ama alıntı ne biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bağımsız Türkiye Partisi'nin genel başkanı var Sayın Haydar Baş konuşmasından bir bölüm alınmış ve o hükümet programı olarak oraya konmuş.
Ancak Haydar Baş CHP'ye sen çaldın dedi.
Hepsini dışladı. Sen kimden oy alacaksın? Bunlar senin tavanın. Şimdi kalkmış yüzde otuz alacağım, tavanı alacaksın.